Ee Suzan, ne oldu?
Çırağan Sarayı işi tamam. Organizatörle ben üniversitede aynı kız kulübündeydik.
Kız Şevket'le mi?
Harika bir iş başardın Suzan. Gerçekten de çok şaşırttın beni.
Lütfen Ömer abartma. O çocukları kendi çocuklarımmış gibi severim bilirsin. Özellikle, özellikle şu. İşte şu. Büyük olan kızı.
Sakın unutma hayatım, güçlü olacağız. Birlikte gidip ona söyleyeceğiz. İkimize birden hayır diyemez. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Hadi o zaman. Ömer Bey, ikimiz sana bir şey söyleyeceğiz.
Ha? İkiniz mi? Hangi ikiniz?
Şey, yani ben. Yalnız ben. Kırmızı geçmiş bile. Ee, bakın kalbinizi falan kırmak istemiyorum. Sakın bana gücenmeyin.
Ah Melek Hanım, anladım. Yeni perdelerinizi beğenmediniz. Önemli değil, yarın değiştiririz.
Oldu.
Yine ne var Melek Hanım?
Ee, aslında duvar kağıdı da vardı ama... Dilara bu Çırağan Sarayı fikrini hiç beğenmedi. Yani iptal etmen gerekecek, hoşça kal.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne demek istiyorsun yani sen? Ç- Çırağan Sarayı bu iş için biçilmiş kaftan. Düşünsene. Dilara Çırağan Sarayı'nın o büyük merdivenlerinden böyle beyaz uzun eldivenler ve pembe saten kostümüyle aşağı iniyor.
Ömer Bey, sen onu Cinderella gibi görmek istiyorsun. Oysa Vampirella olmak istiyor.
Anlayamadım. Yani sen bu iş için başka bir plan yapmam gerektiğini mi söylüyorsun?
Yaklaştınız. Aslında benim başka bir plan yapmam gerekiyor. Dilara her şeyi benim halletmemi istiyor.
Ömer Çırağan Sarayı'nı ayarlamak için yapmadığım kalmadı. Adamların altından girdim, üstünden çıktım.
İlk defa olmuyor nasılsa. Alışık olmanız gerek.
Pekala Melek Hanım. Laf kalabalığını bırak da söyle bakalım. Kızımın doğum günü partisini nerede yapmayı planlıyorsun?
Ee, Köşk Fazilet.
Allah aşkına Melek Hanım, kazulet de neyin nesi?
Aa, kazulet değil Ömer Bey, Fazilet. Fazilet düğün sarayı. Sizin de istediğiniz saray değil miydi? Alın işte size saray. Fazilet halamın Rumeli Kavağı'nda bir düğün sarayı var. Hem de diskolu.
Bu gerçekten de kulağıma çok berbat geliyor Melek Hanım.
Yo, aslına bakarsanız inanılmaz hoş bir yerdir. Eskiden restorandı ama iş yapamadığı için kapandı. Allah aşkına, Rumeli Kavağı'nda, Boğaz'ın tam ortasında, balıkçıların içinde bir Çin restoranı açmak hangi sivri zekalının aklına gelir ki?